Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz artık her gün 6 tane yarış var. 2 tane yerli yarış, 4 tane yabancı yarış. Her gün 3 yarış herkes açık olacak. Aylık 10 lira 10 lira ile kanalıma katılıp destek olanlar 6 yarıştaki bütün tahminlerimi görebilecek. Bugün Pakenham, Fransa ve Şanlıurfa herkes açık olacak. İstanbul, Newcastle ve Gulfstream Park kanalıma katılan üyelerimiz bütün tahminleri görebilecek bir ay boyunca. 25 Ocak Çarşamba Fransa tahminim şu şekildedir. Yedili plase için plasenin birinci ayağı 2-3. Plasenin birinci ayağı 2-3. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 2 numara tekimiz. Birinci ayakta 2 tekimiz. İkinci ayak 3 numara tekimiz. İkinci ayakta 3 tekimiz. Üçüncü ayak 1 numara tekimiz. Üçüncü ayakta 1 tekimiz. İlk üç ayak tek, son üç ayak kapalı. Birinci ayak 2, ikinci ayak 3, üçüncü ayak 1 tek. Dördüncü ayak hepsi sıralamam 9, 10, 11, 6, 2, 12, 1, 7, 4, 8, 3, 13, 14, 5. Dördüncü ayak 9, 10, 11, 6, 2, 12, 1, 7, 4, 8, 3, 13, 14, 5. Beşinci ayak hepsi sıralamam 1, 5, 9, 2, 6, 4, 3, 10, 11, 7, 12, 8. Beşinci ayak 1, 5, 9, 2, 6, 4, 3, 10, 11, 7, 12, 8. Son ayak hepsi sıralamam 1, 3, 13, 2, 7, 4, 9, 5, 12, 8, 10, 11, 6, 14. Son ayak 1, 3, 13, 2, 7, 4, 9, 5, 12, 8, 10, 11, 6, 14. Fransa tahminim bu şekildedir. Demin de dediğim gibi aylık 10 liraya kanalıma destek olmanızı istiyorum. Herkese bol şanslar diliyorum.